Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Babalar Günü için bir resim çizeceğiz. Hadi başlayalım. Kağıdımız burada. İlk önce kağıdımızı böyle katlıyoruz. Buradan. Tam hizasından. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi kalemimizi elimize alıyoruz ve tam bu hizadan böyle biraz uzun çizgi çiziyoruz. Bu kadar. Birazcık da üstünden geçelim biraz. Kalın olması gerekiyor çünkü. Bir daha. Böyle yerleri böyle yapıyoruz. Normal yapmamız. Böyle daha güzel oluyor resmin. Bir parçası güzel. Burayı biraz daha kalın yapalım. Çünkü öbür yerlere kalın oldu. Bu da kalın olmadı. Kötü olur. Şimdi burayı da biraz yapalım kalın. Tamam. Şimdi böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yaptık. Şimdi de buralarını böyle yapıyoruz. Ve devam ediyoruz. Güzel olacağına eminim. Şimdi de göz çiziyoruz. Ben böyle, böyle şeyleri insan gibi çizmeyi seviyorum çünkü. 3. Herkes için 3 tane kirpik. Şimdi şuraları yapalım. Boyamasını çok güzel yapacağımıza emin olun. Evet arkadaşlar, bu hediyeyi bitirdik. Şimdi de geldik öbür kısma. Böyle açıyoruz. Şimdi ilk önce babayı çiziyoruz.
Evet. Yaptık. Şimdi babanın burasından tutup böyle yapıyoruz. Ve göz çiziyoruz. Gözde biraz aralık bırakıyoruz. Gülümser olması güzel. Özel. Kulak çizeliyoruz. Evet, kulak da çizdik. Böyle yapalım. <laughs> Şimdi evet. Buradan başlayalım. Evet, böyle yaptık. Şimdi babaların en ama en çok sevdiği şeyi yapıyoruz. Evet, kravat yaptık. Şimdi babamızın ayaklarını yapıyoruz. Yani böyle açacağız. Burada bitirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar. Galiba sadece tulumunu çizmemiz gerekiyor. Bir dakika. Bir de bir şey deniyorum. Evet, öyle oluyormuş. Baba dur, dur bir. Evet arkadaşlar, şimdi kızımızı yapıyoruz. İlk önce böyle yapıyoruz. Şimdi yüzünü çizeceğiz. Erkek çocuğu değil, kız çocuğu olduğundan emin olun. Bir dakika. Tokası. Evet, çok tatlı bir şirin kızımız oldu. Şimdi şöyle konuda böyle yapalım.
Kızımızın eli babasının elinden biraz daha farklı olacak. Çünkü çocuklar büyüklerden küçük değil mi? Böyle, böyle, böyle yapalım. Sonra da ne yapalım biliyor musunuz? Böyle, böyle. Madalya. Madalya kazanmış kız. Evet arkadaşlar, bir dakika. Böyle. Evet. Kızın eteğini biraz daha yapalım. Bacağı kısa olsun biraz. Evet. Şimdi boyama sırası. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bir şey yazacağız. Durdurma, hemen bir şey daha yazıyorum. Evet arkadaşlar, bakın. Çok güzel oldu değil mi? Bakın. Burayı böyle boyadık. Burayı da böyle yaptık. Çok renkli oldu. Bir de güzel oldu. Hepinize teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Görüşürüz arkadaşlar.